Cennete mi uçuyorum acaba?
Asla.
Niye ki?
Görelim.
Koala yardım et.
Dino ne oldu?
Bu.
Arkadaşını ödleye çevirdin, resmen korkudan öldü.
Ama sadece eğlencesine yapıyordum. Böyle olacağını bilemezdim.
İstemeden de olsa birine zarar verdin. Tehlikeli şakalar yapmadan önce düşünmelisin. Cehennemde yanma vakti. Sıradaki.
Sen önce.
Cennete gidebilir miyim?
Hemen öğrenelim.
Gel, annem dondurma aldı. Anne, eve geldim.
Uzak dur sen kötü köpek.
Tyler'e dokunma.
Ne yapacaksın?
Hayvana el kaldırma bir daha.
Cehenneme gidiyorsun.
Ama köpeğime vurdu. Ben ne yapabilirdim ki?
Amacın asil ama her eylemin bir sonucu var. Bir hayat aldın. Özel bir hücreye gidiyorsun. Sıra sende.
Ben de mi cehenneme?
Bunu öğrenmek üzereyiz.
Çık dışarı salak peri.
Yardım ediyordum, sen esprili. İnsanlar işte.
Peri misin sen?
Evet, neden?
Güçlerin var değil mi?
Ah yine mi? Ne istiyorsun benden? Ufaklık.
Annem çok hasta, kimsem yok. Yardım edebilir misin?
Nerede o?
Kurtarabilir misin?
Tüm gücümü alacak ama. Gözlerini kapat yavrum.
Anne iyisin. Teşekkür ederim Peri.
O çocuğun annesini kurtarmak için tüm gücünü harcadın ve hayatına mal oldu. Gerçekten iyi birisin. Cennete gitmeyi hak ediyor mu? Tıkla, daha fazla video izle.